Üç tane düşmanınız var arkadaşlar. Bilmiyorum bu sadece bende midir? Herkeste midir? Üç tane bu dünyada vazgeçilmez insan oğlunun boynuna yapışmış üç tane büyük düşman vardır. Bir insanın en büyük düşmanı birinci sırada kim geliyor biliyor musun? Birinci sırada kendi kendine en büyük düşman kendinsin. Anam derdi ki İnsanın kendine yaptığı düşmanlığı hiç kimse yapmaz. İkinci en büyük düşmanın senin o kanını taşıyan var ya baba tarafından akraban, akrep derler ya akrabaya odur. Üçüncü düşman ise bu dünyada en çok kime iyilik yaptıysan en büyük düşmanın da odur. Bir tane yaralı parmağa işemezler. Allah yardımcımız olsun, Allah yardımcımız olsun.